Resulullah (s.a.v)'in ağlaması. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Ümmi Seleme'nin evinde bulunduğu bir gece yarısı uykudan kalkıp evin karanlık bir köşesinde dua ve ağlamakla meşgul oldu. Ümmi Seleme, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yatağında görmeyince kalkıp onu aramaya koyuldu. Bir de baktı ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem evin karanlık bir köşesinde durup ellerini göğe kaldırmış, ağlayarak Allah'a şöyle yalvarıp yakarıyor: Allah'ım, bağışladığın nimetleri benden esirgeme, beni düşmanların gülmüş vesilesi kılma, kıskançları bana musallat etme. Allah'ım, beni kurtardığın kötülük ve çirkinliklere geri çevirme. Allah'ım, beni hiçbir zaman ve hiçbir an kendi başıma bırakma, kendin beni her şeyden ve her afetten koru. Ümmi Seleme Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in bu durumunu görünce ağlayarak kendi yerine döner. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Ümmi Seleme'nin ağlama sesini duyunca ona doğru gidip ağlamasının sebebini sorur. Ümmi Seleme, "Ya Resulallah, senin ağlaman beni ağlattı. Sen neden ağlıyorsun? Siz Allah katında olan onca büyük makam ve yakınlığınıza rağmen ve Allah'ın geçmiş ve gelecek bütün kusurlarınızı affetmesine rağmen Allah'tan böyle korkuyor, sizi düşmanların gülüş vesilesi kılmamasını, kurtardığı kötülük ve çirkinliklere geri çevirmemesini, bir an bile kendi başınıza bırakmamasını istiyorsunuz, o halde vay bizim halimize" der. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onun cevabında, nasıl korkmayayım, nasıl ağlamayayım, nasıl kendi akıbetimden endişelenmeyeyim, nasıl kendi makam ve mevkime güveneyim? Oysa ki Allah Teala Hazreti Yunus'u bir an kendi haline bıraktı ve onun başına gelmemesi gereken şeyler geldi buyurur.